Kız karşıma diyeceğim bir insan geldi. Ah, merhaba Neslihan. Ben de senden bahsediyordum.
<laughs> Nasılsın Uraz?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ne yapıyorsun?
Bulduk. İyi, ne yapayım? Heyecanla bekliyorum böyle acaba. Neler konuşuyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Altta yorumlar ne? Herkes seksen iki kırk altıya ucim yazıp yolluyor mu? Herkes bağışta bulunuyor mu diye. Ee, Uraz, iyi ki böyle bir yola çıktım. Ee, yolunuz açık olsun. Böyle bir yola e, çıkarken bizleri de şahit ettiğin için kendi adıma teşekkür ederim.
Sağ ol canım. Ay.
Eminim herkes çok memnundur zaten halinden. Aynı zamanda e, bugün meclis kuruldu ve geçmişten şimdiye, şimdiden geleceğe bırakacağımız mirastır ulusal egemenlik. E, yani milli irade, ulusal egemenlik bizlere emanet edildi ve bizler de e, en ideal şekilde bilgileri e, e, çocuklara aktarabiliriz diye düşünüyorum. Umarım en ideal şekilde aktarabiliriz. O sebeple e, iyi ki böyle bir günde yaptınız bunu. E, yolunuz açık olsun. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız da kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. seksen iki kırk altıya e, Neslihan'ın bütün takipçilerinin ucim yazıp yollayacağına dair e, eminiz. Ucim iki altı diyoruz ve bütün e, herkesi de dahil etmiş oluyoruz.
Eyvallah. Umarım e, sadece beş şehir diye mi e, kodladınız?
E, bu, e, bugün ilk etapta beş şehir, sonrasında on altı şehir.
Yani umarım o on beş yirmi şehir olur.
on altı şehir hedefimiz.
E, umarız, umarız
Yolculuğumuz oraya kadar gidecek.
on altı şehire mi?
Evet.
Müthişsiniz. Yani umarız tüm Türkiye'ye e, yayılabilirsiniz bu anlamda.
Evet.
Bence pek de sınırlandırmamak mı gerekiyor acaba bu?
E zaten on altı şehirle evet.
Yani ihtiyacımız olmasın. Elbette ihtiyacımız olmasın da.
Keşke.
Ee, ama ben şöyle düşünüyorum. Medeniyete e, bir adım daha atmak için e, ucim yazıp seksen iki kırk altıya e, mesaj yollayabilirsiniz. Daha yüksek meblağlarda bağış yapmak istiyorsanız da bu altta ucim nokta org nokta t r'nin paylaştığı hesap numaraları var. E, oradan da paylaşım yapabilirsiniz. Özledim seni bu arada.
Ben de seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Canımın içi. Yani kırmayıp geldin, burada olmak için bu kadar hevesliydin, bu kadar e, istedin. Yani diğer herkes gibi sağ olun, var olun. Yani sizlerle oluyor, bunu bilin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah. Hep birlikte. İyi bak kendine.
Seni öpüyorum.
Ben de öpüyorum.
Tamam.
Hoşça kal.
Bay bay canımın içi. Bay bay.
Ben çıkıyorum hemen.
Hayır, çık tamam.
Tamam, sen hiç uğraşma.
Tamam canımsın benim.